Din hakkında konuşma yetkisini kendimizde görmemiz, oturup anlatmamız, anlatmamız, anlatmamız. Ama birisi hadis var hocam filan dediğinde bırak hadisi, bırak sünneti deyip orada Peygamber Efendimiz'e söz verilmesini adeta engellememiz. Bu çok önemli bir sıralama hatasıdır yine zihniyet olarak. Hucurat Suresinin 1. ayet-i kerimesini bu bağlamda insanlara hatırlatabiliriz muhterem hocalarım. La tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Ben konuşayım, konuşayım, konuşayım. Benden üst bir otorite arama girmesin Kur'an'la. Böyle bir anlayış hatalı. Doğrudan Kur'an-ı Kerim'deki emre muhalif. Mutarrif bin Abdullah'ın bir açıklaması, Hicri vefat tarihine bakınız, 87. Diyorlar ki sen bize bu hadisleri anlatma, Kur'an'dan bahset. Diyor ki inna la nuridu bil Kur'ani bedela. Biz Kur'an-ı Kerim'e alternatif aramıyoruz. Bizden daha iyi anlayana müracaat ediyoruz. Eğer bireysel anlamayı ön plana çıkarıyorsanız tabii ki Efendimiz bizden daha önce anladı ve bize öğretti.